Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sihirli halka yapımını öğreneceğiz. Ben hemen başlıyorum. Elime ipimi alıyorum. Tığımı aldım. Şöyle bir uzunlukta ipi bırakıyorum. Şöyle 1, 2 ve 3 defa sarıp şöyle tutuyorum. Tığımı buradan böyle geçirip çekiyorum. Yapmış oldum. Genellikle amigurumi'de biz 6 sık iğne ile başlarız. 6 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle çekiyoruz. Daha sonra ipimizi, şu ipi şuradan çıkartıyoruz arkadaşlar, ortadan. İşte böyle. Ondan sonra şöyle bir kontrol ediyoruz. Bu ip bu şekilde geliyor mu? Bu şekilde geliyorsa önce bu tarafı çekiyoruz. Şöyle iyice. Daha sonra da bunu böyle çekiyoruz ve iyice sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere hiç boşluk kalmadı. Şimdi sayılarımızı arttırarak işleyeceğimiz ya da öreceğimiz detaylara, sayılara geçebiliriz. Hoşça kalın.